Merhabalar. Mucize ötemiz sonsuz. Avusturya Bregenz'den hepinize selamlar, saygılar.
Ja, wenn man keine Anweisung bekommt,
Ayın on dördünde ve on beşinde, yani on dört on beş Mayıs iki bin on dokuzda Salı ve Çarşamba günü
dann sehen die auch Ja, ja.
Du, mach zu, ich rufe dich später, okay?
Brüksel'de eğitimimiz var. Eğitimimize katılmak için asistanımı arayabilirsiniz. Asistanımın telefon numarası sıfır beş yüz yedi yüz doksan iki sıfır altı yirmi.
Also die Sarah möchte am liebsten auch so wenig wie möglich Freigaben haben.
sıfır beş yüz yedi yüz doksan iki sıfır altı yirmi.
Loadout kann er ja einfach vertreten über Antriebe und Loadout
Asistanımı arayıp eğitime katılabilirsiniz.
Aber Freigaben kann er, hat mehr Fehler verursachen als alle anderen.
on dört on beş Mayıs iki bin on dokuz Salı Çarşamba Brüksel'de.
Aber ich habe das Gefühl,
Mucize ötelerine
I have uh, eat cheese
Freigaben hier in
ulaşmak dileğiyle.
bread in long time, not
sehr große Tradition.
Bugünkü eğitimimize katılan arkadaşımız
Ja.
Frau for the stomach.
Da hatten wir, so mit, mit dem Böllerpass.
mucize ötelerini yaşadı, yaşattı.
Da hatten sie aber auch nur vier, vier Antriebe, die so Klick-Klack gefahren haben.
Hmm.
İnsanların boylarını telefonda uzattık.
Also jetzt, ich mir das heute angeguckt habe, wie ihr da so gefahren seid, habe ich mir so gedacht,
İnsanların böbrek taşlarını telefonda kırdık.
zwei Augen am Pult sehen eine Hand, aber nicht mehr.
Boyun bel fıtıklarını telefonda yok ettik.
Alle gleichzeitig an einem Pult fahren, sehen nicht.
yirmi yıldan fazladır var olan gastrit problemini telefonda yok ettik.
Kannst du nicht überblicken.
Überblicken.
Hayatında hiç yemediği kadar acı biber yedi.
And
Şifaya ulaşan kişi. Bir başka şehirde olan bir insanın vajinismus'tan haberi yokken, vallahi haberi yokken onu vajinismus probleminden kurtardık.
and um,
Sonra eğitime Selda Hanım kendisi katılmıştı. Kendisinin
Mädchen.
kalçasında, kuyruk sokumunda,
Ja.
omurlarında sıkıntılar vardı. Onları düzelttik. Biz mucize ötesinin insanıyız. Alın işte.
Wenn man irgendwo irgendeine Störung hat, eine
Mucize ötemiz sonsuz.
Hepsine katılan arkadaşımız bunları yaptı.
Kollision oder irgendwas, und dann fährst du gleichzeitig den Kopf. Dann musst du das handeln und den Kopf weiterfahren.
Hatırlıyor musun ne yaptın?
Und das
Evet.
Londra'daki arkadaşının haberi yokken onu
ist das Problem.
Aynen.
vajinismus'tan kurtardık.
Also, das muss ich mir echt überlegen.
Bugün
Ja, ja, aber ganz oft hast du auch so, äh, wenn du den Kopf dann weiterfährst und
Fransa'daki Enver Bey'in nesini kırdın?
Böbrek.
Böbrek taşını kırdın.
die Wand steht da, das ist auch scheiße.
Edirne'deki hanımefendinin nesini baktın?
Ich sag nur, ich würde mir das nicht zutrauen.
Gastritini, mide kapakçığını düzelttin.
Hı hı.
Ve hayatı boyunca yirmi yıldır acı biber ya da baharat yemiyordu.
Ich bin immer der Freund von der Wand. Lieber einer da als der andere.
Bir baharat yediği zaman anında fenalaşıyordu.
Hı hı. Hı hı.
İki kaşık
Aber das soll, dann sollen die lieber
Sonst bist du schon gefahren.
Pul biber yedi hocam.
pul biber yedin, hem yedi hem de terapi bittikten bir saniye sonra.
selber entscheiden. Ich meine, die Opfer im Theater, die fahren ja auch,
Evet.
Ve başka birinin,
die opfern im Bild. Die fahren
İstanbul'da.
İstanbul'dan arayan birinin omuzunda C,
ja auch irgendwas durch die Gegend, was sie nicht sehen.
Ja, das ist aber immer nur hoch und runter.
sırtında toraks kemikleri T.
Ja gut, aber da siehst du auch nicht, ob da einer drunter steht oder.
Bunların ağrılarını yok ettin. Bel fıtıkları vardı, bunları yok ettin.
Also Werner sagt auch, äh, das hat so einmal.
Bu kişinin
Zwei Punkte.
Bel çukuru yoktu, bel çukurunu oluşturdun. Kuyruk sokumu eğriydi, sola doğru kaymıştı, ortaya getirdin. Doğru mu?
Evet.
Daha neler neler yaptın. Kendinin, senin sağ kalçanda sorun vardı.
Evet.
Skol, kuyruk sokumunda sıkıntı vardı, onlar gitti. Yıl, kaç yıldır artık bilmiyorum vardı. Fibromiyaljin yok oldu.
Evet, kesinlikle.
Ve daha neler neler.
Aa, kalp sorununa baktık.
Ha, Silopi'deki kişinin annesinin babasının kalp sorunlarına baktık, düzelttik.
Arkadaşımın annesinin babasının. Evet.
Ha, ve Silopi'deki o gurbet hanımın boyunu iki santim uzattık.
Siz uzattınız hocam.
Evet, Antalya'daki sizin arkadaşınızın kızının boyunu bir santim uzattık.
Evet. Antalya'daki arkadaşımın kendisinin aa, diz kapağı,
Über die, bei den Statikern, die reden
Eğri, ha.
omurilik, aa, kuyruk sokumu
genauso, die wollen das auch alle <laughs> alles verteilen, die Verantwortung.
Ve bel boyun
problemlerini,
Also sagen,
fıtıkları vardı, onları
bel boyun fıtıkları,
Land dann aus der anderen Richtung
düzelttik.
annesinin babasının kalp, e, pardon kalp değil,
her.
E, e, Parkinson vardı.
Parkinson,
Also
İşte ve biz bu çalışmaları yaptık.
ayaklarında kramp.
Aklında hiç yokken eğitime katılma kararı aldı. Şimdi
mit dem Milner, mit dem Milner
Evet.
Antalya'dan kalkıp
heute noch gequatscht,
Brüksel'e gelmek
Brüksel'deki eğitimimize gelecek.
von Hühnen. Dann meinte ich so, ja, wir sind ja schon einmal
istiyor. Evet.
Geliyor,
hier diese Strecke
Evet.
biletini alıyor.
angefahren da, ne?
Evet. İnşallah.
It's...
Wir wissen jetzt auch nicht so genau, ob der Podest steht und so weiter.
Hmm.
Seine Antwort daraufhin war sehr interessant. Er meinte, ja, das ist ja seine
Schön.
İşte
Haftungsfrage.
Siehst du, das war Accident.
bizler say hello to Turkey.
So, okay.
Türkiye.
Hello. Um, do you need ketchup or mayonnaise?
Ich meine, wer das nicht in See fahren?
Yes.
Both?
Yes, both of them. We like ketchup and mayonnaise.
Mayonez.
Hı hı. Ve dışarıya bakınız.
Das wäre besser gewesen, ja. Wirklich gut.
Ich habe ja den Leuten auch gesagt, wir haben Angst.
Ne diyor?
Wir brauchen jemanden von euch dabei, der dann sagt mir,
Ha.
Hı, şeye söyle o zaman o arkadaşına.
jetzt sieht gut aus. Dann fahren wir schneller.
Çabuk gelsin.
<laughs> Ben de istiyorum çabuk gelsin.
Söyle.
Keşke buraya gelse.
Adı ne? Gül'in.
Lütfen Gülinciğim Antalya'dan. Gül'in ne olursun buraya gel. Buradan gidelim birlikte.
Ha.
Avusturya'ya gel. Belçika'ya bilet bulamıyorsan.
Tamam. Sen o zaman şimdi şey yap. Telefonda görüş.
Buraya gelsin.
Bregenz'e gelsin.
Bregenz'e gel.
Zürih'e bilet alıyor.
Daha yakın Türkiye'ye.
Ara.
Bence Türkiye'ye daha yakın.
Ara şimdi. Ara.
Hocam Türkiye'de saat kaç bu arada? Saat burada dokuz buçuk.
Boş ver Türkiye'deki saati. Daha insanlarımız uyanık.
Ha iyi. Aa, bizimle bizimle üç saat fark var çünkü İngiltere'yle.
Çünkü hı, henüz şimdi Ramazan ya, insanlarımız e, uyumuyorlar bu saat.
Ich war den ganzen Tag unterwegs.
Gülünciğim merhaba. <laughs> Ya biz seni çok istiyoruz.
Ne bu? Tavuk mu?
Hadi Bregenz'e gel. Avusturya'ya gel.
Bunlar indi değil mi?
Buradan birlikte gidelim.
Indi, hiçbir şeyleri yemiyor sonra.
Hı. Şaban abi bizi götürecek.
Belçika'ya birlikte. Evet, buradan Belçika'ya birlikte gideriz istiyorsan.
Çatal.
A second one.
Avrupa Birliği'nde nasılsa Avusturya daha yakın sana.
Yes, second one.
Evet.
Zürih'e biletini alsın. Onu Zürih Havaalanı'ndan alacağız.
Sen Zürih'e gelirsen ya da İsviçre Zürih'e biz seni oradan alırız.
Evet. Bregenz Havaalanı yok.
Evet. Biz biz pazar sabaha kadar buradayız canım. Hatta belki pazar da burada kalırız.
Evet.
Değil mi hocam?
Hı hı. Dolayısıyla yarın gelsin ki bu güzellikleri görsün.
Yarın, öbür gün, daha öbür gün burada olacağız galiba.
Immer ist der Wir hören schon mal an, ein bisschen so.
No, no.
Bir de oraya bak. <laughs> Seni istiyoruz.
Ich probiere mal eine kleine Fleisch.
Oh, eins zu null für Chelsea.
Heh.
Kan çekiyor. <laughs>
Şaban abi otursana. Hoş geldin. Lütfen otur Şaban.
Hocam canlı yayın yaparken seni aradım.
Şaban abi otur.
<laughs>
Hoş geldin. İftar yaptım.
Hadi gel Gülüncüğüm gel.
Allah kabul etsin.
Ankalar seni çağırıyor. <laughs> Çünkü sen de bir Ankasın. Hadi bak da gel.
Hallo.
Tamam. Tamam.
Komm hier rein, setz dich dazu.
Tamam. Hadi öpüyorum. Bye.
Kapatma.
Hast du schon gegessen?
Bir saniye canım, bir saniye. <laughs> Aa, kapandı mı? Yok, açık.
Ein Mineral?
Gül, <clears throat> Gülin Hanım selamlar.
Selamlar, selamlar hocam.
Gülin Hanım, Şaban abi yanımızda bizi Brüksel'e arabasıyla götürecek. Ve şu anda biz yemek yiyoruz burada.
Hı hı. Afiyet olsun.
Ee, Selda Hanım da gelecek. Beraber Brüksel'e gidiyoruz. Burada
Tamam.
hadi uçak biletini Zürih'e al. Biz seni Zürih'ten alacağız.
Zürich'e de bir bak.
Ya da Avusturya
Zü evet,
Zürich'e de bir bakayım.
başka yere.
Zürih, Bregenz'e bir saat mesafede. Biz seni Zürih'ten alacağız.
Siz e, pazartesi sabaha kadar oradasınız değil mi?
Hayır, bize öyle bakma. Vallahi biz her saniye fikri değişen insanlarız. Biz çünkü saniyelik yaşarız.
So, was ist denn jetzt?
Siz de saniyelik yaşayınca, saniyelik ve özgür yaşayınca hayat mucize ötesi geçiyor.
Ay o da çok güzeldi.
Siz bakın, zaten Selda Hanım'la da görüşme içinde olacaksınız. Şimdi bakın bakalım Zürih biletinize. Sonra detayları onunla konuşursunuz.
Tamam, tamam.
Biz sizin geleceğiniz yere göre Şaban abiyle geliriz.
Ha, tamam.
Oradan Brüksel'e gideriz. Haydi mucize ötemiz sonsuz.
Tamam.
Ha, buranın güle güle.
Görüşürüz. Bay bay.